Merhaba arkadaşlar, benim adım Platon. Descent'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu arada geçen başlangıç bölümünde size bahsetmeyi unuttum. Bu D2 DXXL'in anlamını. Bu aslında Descent'in, yani bu oyunun bir portu oluyor. Yani emülatörü gibi bir şey. Aynı hani Doom'un portu olur ya, ZDoom veya GZDoom, onun gibi bir şey yani. Bildiğiniz gibi bu oyun eski bir oyun olduğu için, yani DOS oyunu. Bu port sayesinde bu oyun modernleşmiş oluyor. Yani çalıştırmamız çok daha kolay oluyor. DOS Box'la falan uğraşmamız gerekmiyor. Yani öyle bir şey. Platon'u seçelim. Evet, Platon seçildi. <clears throat> İşte böyle yani gördüğünüz gibi aynı zamanda bu portun içinde iki tane Descent oyunu birden var aynı zamanda. Hem ilk bizim oynayacağımız oyun hem de Descent 2 Counter Strike. Bu ikinci oyun da bir ara başlayacağız. Tabii ilk önce bunu bitirmemiz lazım. İşte böyle şimdi başlıyoruz. Ama Hot Shot zorluk derecesinde oynayacağım. Çünkü bunun nedeni Ace ve Insane zorluk dereceleri, nasıl diyeyim, bu oyunun epey eğlencesini alıyor. Yani nasıl diyeyim, bütün eğlencesi gidiyor oyunun. Call of Duty tarzı böyle siper alma oyununa dönüşüyor artık oyun. Robotlar, yani düşmanlar epey hızlı sürekli bir şekilde ateş ettiği için, yani onu da o zorluk derecelerinden birini de oynarım eğer isterseniz, ama nasıl diyeyim, o zorluk dereceleri bu Descent'in ruhunu yansıtmıyor. Yani siper almak bu oyunun ruhunda yok yani. Bu oyunun özünde yok yani. Her neyse. Bu sırada bu oyunun hikayesi de var tabi burada gördüğünüz gibi. Ama merak etmeyin, ben YouTube'da bunları da çevireceğim. Bu yazıları okuyabilmek için video seçeneklerinden ek açıklamaları açmayı unutmayın. Bu sırada bu yazılar falan giderken ben kısaca hikayeyi, oyunun hikayesini kendim de özetlemek istiyorum aynı zamanda. Ama merak etmeyin, spoiler falan vermeyeceğim. Şimdi bu oyun gelecekte geçiyor. Yani evrenimiz gelecekte. Dünyadaki insanlar bu güneş sistemindeki gezegenlere ve uydulara filan madenler kurmuşlar. Ve bu dünyanın ekonomisinin epey büyük bir parçası haline gelmiş. Ama şöyle bir sorun var. Bu güneş sistemindeki madenlere bir tür bilgisayar virüsü gibi bir şey bulaşmış. Ve de o yüzden Bu madenlerde çalışan otomatik robotlar bu virüs yüzünden değişmişler ve silahlanmışlar ve de agresif hale gelmişler. İnsanları, işte çalışanları falan öldürüyorlar işte. Yani bütün madenleri falan ele geçirmiş durumdalar. Yani bütün güneş sistemindeki o gezegenlerde tamamen kontrolümüzü yitirmişiz. İşte biz de yani bizim oynayacağımız karakter Material Defender. Yani materyal savunucusu demek oluyor ismi. İşte bir tür paralı asker. Yani biz bir tür paralı askeri oynuyoruz ve bu madenlerin işte müdürleri mi diyeyim işte artık <laughs> yöneticileri bizi kiraladı. Ve bizim görevimiz de bu virüs yemiş olan madenleri havaya uçurmak. Ve bunu şöyle başaracağız. Her bir madenin içinde bir nükleer reaktör oluyor. O nükleer reaktörü patlatmamız gerekiyor, bu madenleri havaya uçurabilmek için. Ve bunları patlatınca da bir geriye sayım süreci başlıyor. Yani bölümü tam anlamıyla kazanabilmek için bizim de bu nükleer patlamadan sağ salim kurtulmamız gerek, madenden kaçarak. Bunu başarmak için de bu ekranda gördüğünüz exit kapısını bulmamız gerekecek. O nükleer reaktörleri patlattıktan sonra. Ve işte kaçarak hayatımızı da kurtaracağız ve bu madenlerin yöneticilerinin bize verdiği görevdeki gibi diğer madenlere gidip bu aynı süreci tekrarlamaya devam edeceğiz. Ve bu nükleer reaktörler de kırmızı kapıların arkasında bulunuyor. Yani kırmızı anahtarı filan ele geçirmemiz lazım. O kırmızı odalara filan girebilmek için. Yani aynı Doom stilinde önceki başlangıç videosunda da size anlattığım gibi. İşte bu yüzden yani bu hedefle bu level'lara, map'lere girip işte anahtarları, key'leri falan bulacağız. Önümüze çıkan agresif robotları yok edeceğiz. <clears throat> Ve işte patlatıp geriye sayım zamanı dolmadan önce sağ salim bir şekilde kurtulmaya çalışacağız bu madenlerden. Evet. Ve hepsi bu kadar materyal savunucusu. İniş için hazırlanın diyor bize patronumuz. Yani şu an ilk görevimize başlamak üzereyiz. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun.
Bir dakika, ben bunun kontrollerini şey yapmamışım. Bir saniye, çok özür dilerim. Şurada bir saniye videoyu duraklatacağım. Hemen geri geliyorum ama. <clears throat> Tamamdır, çok özür dilerim arkadaşlar. Profili değiştirince, Platon'a geçince nedense bazı klavye falan ve mouse kontrolleri falan nasıl diyeyim save olmamış. Yani onun kontrolleri değişikmiş. O yüzden onları şimdi yeniden yapmak zorunda kaldım. Ama videoyu kestim zaten. Şimdi yeniden başladık yani. Her neyse. Şimdi gördüğünüz gibi ilk agresif robotumuz karşımızda. Hotshot zorluk derecesinde oynuyorum. Daha önce bahsettiğimiz gibi. Oyunumuz böyle görünüyor. Burası da kırmızı kapı zaten. Bizim henüz kırmızı key card'ımız olmadığı için geçemiyoruz arkasına. Böyle kırılabilir pencereler falan var. Bu arada size map'i de göstereyim. Oyunun map'i de şöyle bir şey. Gayet çok güzel 3D map'i var. Yani gördüğünüz gibi. Bu oyun daha karmaşık bölümlerde nasıl diyeyim 3 boyutlu bir labirent haline gelebiliyor. Ama tabii yani bu 3 boyutlu labirent bölümlerinde de özellikle <clears throat> bu şey neydi ismi? Çıkış kapısını falan bulmak da hatta gayet zorlaşabiliyor. Ama tabii ki neyse ki bu ilk bölümlerde böyle değil. Epey kolaydan başlıyoruz tabii ki. Yani mantıken. Yani mantıken de öyle olması lazım. Oyunların kolaydan başlaması lazım. Ve aynı zamanda lazerin yanı sıra füzemiz de var. Hatta burada füze görünümü var gördüğünüz gibi. Tek vuruşta bu drone'u halletti. Bir tane daha gönderiyorum ama ıskaladım. Evet. Ama gördüğünüz gibi orada drone görüşünde yani bu sağ alttaki misal ikonun yerindeki pencereden ileriye keşif amacıyla füze gönderip ileriki koridorlarda filan neler var neler yok görebiliyorsunuz. Öyle kullanışlı bir kullanımı var bu füzelerin. Yani damage vurmaktan başka. <clears throat> Bu sırada silahların bir kurşunu yok bu oyunda ama bir tane silah hariç bütün silahlar ortak evrensel kurşun kullanıyor. O da bu sarı bar, yani enerji barı. Yani bütün silahlar enerji kullanıyor ateş edebilmek için. Buradan geçtiğimiz şu mekanda enerji belt, yani enerji kemeri anlamına geliyor. Eğer enerjimiz 100'ün altına düşerse buraya gelip bedavaya 100'e kadar doldurabiliyoruz. Böyle güzel bir kullanışlılığı var o tür yerlerin.
Evet, burada yeni tür bir füze aldık. Homing Missile. Bu akıllı bir füzedir. Yani takip eden füze. <clears throat> Bununla nişan almanıza gerek yok. Direkt ekranınızda robot görürseniz ateş ettiğiniz zaman füzeyi ateşlediğiniz zaman direkt kendisi robotun peşinden gidecektir. Ama onlar biraz nasıl diyeyim kıymetli füzeler oldukları için onları hemen şimdi kullanmayacağız yani. Bu sırada burada hostage'ler yani şeyler vardı yani tutsaklar vardı, tutsak insanlar. Burada ya robotlar tarafından kapatılmışlar ya da kendilerini robotlardan korumak için buraya kapatmışlar herhalde, ikisinden biri. Ben de bilmiyorum. Ve bunları kurtarmış olduk. Bunlar bize ekstradan skor verecek. Bölümlerden toplarsak eğer. Ve skor da bizim daha fazla hak elde etmemizi sağlıyor. Eğer ekranın sol üstünde fark ettiyseniz bir gemi simgesi var küçük ve yanında bir çarpı ve 2 var. Yani 2 gemi hakkımız daha var demek oluyor. Eğer ölürsek bu mavi kalkan oluyor bu sırada. Gemi kalkanı yani. Onlar sıfıra düştüğü zaman ölüyoruz. Yani sizin de tahmin edebileceğiniz gibi. Ölürsek bir tane hakkımıza harcamış oluyoruz. Fazladan skor toplarsak eğer fazladan şey elde edebiliyoruz. Neydi ismi? Hak, yani gemi hakkı. Bu sırada bu yeni bir silah. Oradan yeşil Hulk robotunu öldürdüğümüz zaman onun arkasından yeni bir silah aldık. Vulcan Cannon. Bu lazerlerin yani diğer tüm silahların aksine enerji harcamıyor. Bunun kendi kurşunu var. Vulcan kurşunu diye. Gördüğünüz gibi direkt hit scan gibi bir şey. Yani nasıl diyeyim. Ateş ettiğiniz anda direkt noktasal bir şekilde isabet ediyor. Işık hızında. Nedense kurşun ateş etmesine rağmen lazerlerden daha hızlı gidiyor yani. Öyle bir mantığı var bu oyunun ama neyse olsun. Ben yine de suçlamıyorum bu oyunu bu tür şeylerden dolayı. Yine de güzel ve eğlenceli bir oyun. Ha, bu arada oradan o kırmızı anahtarı almış olduk. Ben o konuda söylemeyi unuttum ama burada duruyordu o kırmızı anahtar ve buraya gelince almış olduk işte yani. Buraya değersek canımız gidiyor. Burada gördüğünüz gibi. Lav çünkü orası. <clears throat> Evet, şimdi elimizde kırmızı anahtar olduğuna göre kırmızı kapının arkasına geçebiliriz. Ama ondan önce bir tane daha gitmediğimiz kısım var. Buraya oyunu bitirmek için buraya gitmemiz şart değil ama ben yine de fazladan skor için gideceğim. Çünkü burada da robotlar var. Ne kadar fazla robot öldürürseniz ve bir map'ten çıkışınızda ne kadar fazla canınız ve enerjiniz fazla çıkarsanız ve de ne kadar fazla tutsak kurtarırsanız o kadar fazla skorunuz oluyor. O yüzden bunları her zaman akılda tutmak en iyisi yani. Yani çok tehlike, kendinizi tehlikeye çok fazla sokmadığınız sürece fazladan skor elde etmek adına bunları yapabilirsiniz. Evet, oradaki şeyi de öldürdük. Drone'u da öldürdük. Ha bu sırada burada parmaklık var. Bunun arkasından ardından geçemiyoruz yani. Burayı patlatamıyoruz. Bu gördüğünüz yer kırmızı oda, yani nükleer reaktörün olduğu oda. Ha. Da hazır size anlatırken bazı robotlar bizi gördü. Onları da buradan daha kolay bir şekilde halledelim bari. Burada henüz görmüyoruz ama reaktör burada yani. Buraya gideceğiz. Oraya gireceğiz birazdan. Reaktörü patlatabilmek için. İlk önce şuradaki secret kapılarımızı açıp bunun arkasındaki şeylerimizi de malzemelerimizi de alıyoruz. Fazladan kalkan ve enerji. Ve şurada bir tane daha kapı var. Bir tane daha yeşil Hulk. Ve burada gördüğünüz gibi yeni bir lazer silahı bize düşürdü. Bu bizim şu an elimizde olan lazer silahımızın level'ını arttırdı ve şu an level 2 lazerimiz var. Gördüğünüz gibi pembe lazer atıyoruz ve bu lazerin damage'i çok daha yüksek normal turuncu ateş lazerinden yani. Bu sırada bu gönderdiğim sarı şeyler hem çok az enerji karşılığında kapıları açıyorlar hem de etrafı aydınlatabiliyorlar karanlık yerlerde. O işe yarıyor yani. Şimdi kırmızı kapının ardına girdik ve buradaki agresif robotlarımızı hallediyoruz. Virüs bulaşmış robotlarımızı. Şöyle sağa sola bakalım. Burada bir tane daha mavi robot var. Tamamdır. Burası şu anda o demin gösterdiğim mekan oluyor. Şu an oranın tepesindeyiz eğer fark ettiyseniz. Ve şimdi giriyoruz. Bu kırmızı şeritli silindir şeklinde görünen şey nükleer reaktörümüz gördüğünüz gibi. Birazdan bunu patlatacağız ve burada da exit kaçış kapımız var gördüğünüz gibi. Hemen direkt kırmızı kapının arkasında, yani kırmızı odanın içinde. Direkt reaktörle aynı odanın içinde, yani çok kolay bulması ve de kaçması bu bölümde. Ama tabii bu ilk bölüm kolay olduğu için böyle. İleriki bölümlerde kesinlikle bu değişecek. Ve şimdi bölümümüzü bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi level sallanıyor ve de sayaç var yukarıda. Ve bu şekilde kaçtık. Ve böylece ilk bölümümüz tamamlanmış oluyor. Bu sırada burada texture'lar filan, missing texture'lar filan olabilir orada. Bazı texture'lar filan kayıp. O yüzden <laughs> bunun için özür dilerim ama nasıl diyeyim, bu Descent portunun bir olayı, suçu herhalde. Ama olsun, o texture'süz de idare ederiz yani, çok sorun değil. Orada sadece kaçarken ayın yüzeyini filan gösteriyordu bize, o kadar. Evet, burada skorlarımızı filan da görüyoruz. Ve hatta şimdi bölümü sonlandırmadan önce şuradaki yazıları da size göstereyim. Çünkü sonra bunu yeniden başlatmam birazcık daha sorun olabilir. Ve böyle ikinci bölümümüzdeyiz. Ve videoyu şimdi burada kesiyorum. Çünkü ilk bölümümüzü tamamlamış olduk burada. İlk bölümümüz tamam. İkinci bölümden gelecek videomuzda devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim adım Platon. Sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.